Ne oluyor ya sabah sabah?
Ne oluyor'a benziyor Sermet Bey? Hı? Siz uyanamadınız hala herhalde. Günaydın. Yarın akşam burada düğün var.
Sermet'le Deniz yine kavga ediyor. Hadi öpüyorum seni. İşim bitince ararsın beni.
Tamam, hadi tamam görüşürüz.
İyi de sabah saat daha sekizi beş geçiyor.
Günaydın.
Ne oluyor ki?
Abi hadi gel biz içeride kahvaltı edelim ya. Burada huzur yok bize Deniz'den.
Ben kahvemi içmeden şuradan şuraya adım atmam birader. Kahve getir lan bana.
Sermet Bey, huysuz ihtiyar gibi davranmayı bırakın. Düğünü evde yapalım diye tutturan sizdiniz.
Ya Deniz Hanım, düğün hazırlığı dediğiniz bir saatlik iş. Yani bir gün öncesinden başlamanın ne gereği var?
Bana bak. Ne oluyor be? Haftalardır bana terslenip duruyorsun. Ha? Allah Allah. Ben keyfimden mi uğraşıyorum? Bir şeyin ucundan tutsana. Her şeyi başıma yıktın.
Ya ben ne anlarım çiçeğin renginden, sepetin büyüklüğünden. Öyle abuk subuk fidan dikmeler filan.
Abuk subuk fidan dikmek. Bravo. Bravo yani.
Allah! Oh be. Kendime geldim vallahi ya.
Geldiyseniz şimdi bir gidin de işimize gücümüze bakalım biz de.
O zaman sizi göremem Deniz Hanım.
Haftalardır görmüyordunuz. Hiç rahatsız olmuşa benzemiyordunuz. Hı?
Size öyle geliyor. Siz işe giderken, işten eve gelirken, Irmak'la alışverişe çıktığınızda ben sizi görüyordum.
Delisin sen ya.
Evet. Beni delirten sebepler var. Birincisi de senin güzelliğin. Kıskancım ben.
Allah Allah ya. Ben mi çağırdım Can'ı o akşam eve? İşte sarhoş sarhoş gelmişler ne bileyim. Benim ne suçum var?
Bana ne? Bana ne?
Çattık ya.